Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Messenger'da arşivlenen mesajları geri getirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Messenger'ı açın. Arama bölümüne arşivlediğiniz konuşmayı kimle yaptıysanız o kişinin adını yazın. Sonra kişinin adına tıklayın. Arşivlediğiniz konuşma açılır. Arşivlenen mesajları geri almak için kişiye herhangi bir mesaj göndermeniz gerekiyor. Bu şekilde arşivlenen mesajları Messenger'da geri getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.